Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Roblox ve Brookhaven oynayacağız. Roblox'ta düşünürseniz Ro Brookhaven varmış. Bu Brookhaven nasıl bir şey? Abi bu ne? Ya yeter artık. Dur, karakter gitmiyor. Arkadaşlar beni trollüyorlar. Ben ne oldum? Beni gerçekten trollüyorlar. Ee, düşünürseniz karakterimizi yapmıştık. Arkadaşlar baştan yapıyoruz. Hemen baştan başlayalım. Aksesuarlarımızı, gözlüklerimizi eklemiştik. Hatta gözlüklerimizi eklememiştik. Çünkü gözükmüyordu ve kötü duruyordu. O yüzden hiçbirisi güzel durmuyordu. O yüzden karakterimizi baştan yapsak iyi olacak. Ya da baştan yapmayalım arkadaşlar. Hemen biz evimize ışınlanalım. Evet. Arabam burada. Arabam Dacia. Dacia değil tabii ki de. Ay kızım da evde ya. Biliyorsunuz e, dünkü çektiğim videoda kızım kaybolmuştu. Okula gittim baktım. Öğrenci olduğum için onun için dolaplara baktım. Dolapların içinde de yoktu. Ve çocuğumu bulamadım. Kızım bu sefer de evimde duruyor. Yani şu an evimde. Kızım diye çağırsam acaba gelir mi? Ee, ben şimdi tuvaletimi yapacağım. Heh, tamam böyle bakmayın siz. Ah yaptım. Hemen elimizi yüzümüzü yıkayalım. Sabah kalktık sonuçta. Ay. Dur telefonuma bakayım ya.
Alo. Ne yapıyorsun? İyi misin? Ha. Ee, şey yok bir şey de. E, sana bir şey soracaktım. Ee, okulda mı kızım? Efendim duyamadım. Evet. Hanım, ay hanımefendi diyorum. Ee, e, beyefendi, evet evet okulda. Tamam, almaya birazdan geleceğim. Kaç saat kaçta geleyim? Şimdi gelebilirsiniz çünkü herkes çıktı. Ne? Tamam. Hemen geliyorum. Kapıyı kapatalım. Hop. Tamam, hemen hemen bu bavullarımı atayım bagaja. Geri geri hemen. Şöyle çıktık mı? Tamamdır. Hemen koşa koşa arabayı süreceğim. Koşa koşa mı? Hemen burada. Evet. Aa, matematik. Ah, bu sefer kızım gitmiş. Yine bakayım da etrafa. Baka baka gideyim, belki kaybolmuştur. Yine mi kaybolacak o kız? Nerede ya? Nerede bu kız? Alo? Alo? Ee, size bir kötü haberim var. Efendim? Söyleyin bakalım. Şey, kızınız yoktu. Ne? Kızım yok. Bir dakika. Ee, sizi biraz sonra arayacağım. Ee, tamam mı? Tamam. Peki. Ee, tamamdır. Şu arabayı düzgün bir park edemiyorum ya.
Ya bu kızım nerede ya? Ben bu kızı ne ara aramayı çıksam, ne ara, aramaya, aramaya çıksam, okula gitsem bir kaybolma, bir bir şeyler çıkıyor işte başına. Herhalde ee, başka birisine mi gidiyor? Olabilir mi? Bence olabilir. Dur şuradan bagajdan şeylerimi alayım da. Şuradan da telefonumu alayım. Dur. Şunu bir ilk önce koyayım da. Açtık. Ben şuraya heh. Koyalım. Hemen dışarı çıkalım. Kızımı arayacağım ya ben. Hemen telefonumu almam gerekiyor oradan. Heh. Dur. Alamadım. Dur arayayım şunu. Allah'ım yarabbim, bu kızım nerede ya? Alo baba, ne yapıyorsun? İyiyim kızım. Neredesin bakayım sen? Ee, şey okuldayım. E, siz daha çıkmadınız mı? Yok yok, biz daha çıkmamıştık da. E, biz hala beden dersindeyiz. Daha çok dersimiz var. Bir dersimiz var yani. Ha, anladım ben seni, tamam. E, ne oldu babacığım? Yok bir şey, yok yok, tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Ya ben bu kızı anladım. Bu kız bir işler çeviriyor. Bu kız benden bir şey saklıyor. Hem okul çıkışında başka bir yerlere gidiyor. Hemen onu bulmam lazım. Ee, arabayla gidelim. Ben bu bir daha bakayım. Belki bulamamışımdır. Birazcık da telefonla e, arayayım da şeyi. Öğretmene.
<sighs> Dıt dıt dıt. Ah, meşgulmüş. Of, kızım neredesin? İşte senin sınıfın burada değil mi? Allah'ım ya Rabbim. Bu kız bir yerde ama ben bunu bulursam geberteceğim. Kesin kafeye gitti. Hemen kafeye gitmem lazım. Kafe. Şuraya park ettik. Bakalım. Burada da yok. Arkadaşıyla buluşmaya mı gitti acaba? Bak kızım sen neredesin ya? Havuza havuza bakayım da bir. Kızım. Baba. Ne yapıyorsun sen burada? İyiyim baba. Ee, şey havuza bakayım dedim de e, soğuk mu sıcak mı diye. Ha, anladım. Hani bir ders kalmıştı? Ee, öğretmen şey yaptı. Kızım bu arkandaki kişi neydi böyle? Ha? Bu kişi ne bu? Bu, bu ne? Bu ne? Neredesin kızım? Denize mi atladın? Kızım gitti.
Mirok.
Öf, neyse ben eve gideyim bari. Videomuz burada bitsin arkadaşlar. Çünkü çok uzun oldu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.